Arkadaşlar selamünaleyküm. Balıktayız. Ali Osman abi de burada. O ileriye attı oltayı. Bugün Allah nasip ederse bu avda çok fazla balık alacağımızı düşünüyorum. Bunun sebebini de balıklar aldıkça zaten görüşeceğiz. Sebebini açıklayacağım. Yani eğer tabi tutarsa teorim, biraz araştırma yaptık. Yine aynı yemler, aynı yemleme. Ama bugün içimdeki his öyle diyor. Rekor sayıda balık alıp rekor sayıda balık salacağız. Bunu hissediyoruz. Bakalım tutarsa görüşeceğiz. Balıkları aldıkça görüşürüz. Allah'a emanet olun. Serkan bir şey der misin?
Herkese rastgele abi.
Eyvallah.
Herkese rastgele.
Hadi bay.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Aldı.
Seninkini mi taktı Serkan? Ne yaptın? Üstüne mi attın kardeşim? Yok. Kaldır şu oltanı çabuk çabuk, bakma daha. Kaldır, kaldır şunun üstüne. Gel buraya. Allah.
Kepçe geliyor mu?
Seni oraya doğru geliyor.
<laughs> Getir getir.
Abisi. <laughs>
<laughs> Kepçeyi ben getirmeyeyim, o bana gelsin.
Oh. Vallahi buradan oraya koşa koşa koşa. Ana bu ne?
Burada bir dalgalandı da göremedik balığı.
Dur dur dur. Al şunu, al şunu gel.
Aha öbür tarafta bir daha. <laughs>
Alayım ya.
Ver ver abi.
Oo.
Al kamerayı, al kamerayı.
Gel gel gel. Emrah Usta sen şunu.
Kamerayı al.
Evet, şovlar başladı.
Evet, şovlara devam.
Al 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 al, al kamerayı al.
<laughs>
Yakınlaştırdıydım, onu normale getir.
Teorik kanunlar işliyor. Oo, hadi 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 vur onu. Çok iyi. Emrah Usta bu çok güzel.
Yapma.
Bilmiyorum nasıl çekiyor, şuna bak usta. Getiremedim lan. <laughs> Ha yok ufak da canıma yine yemeği sürüyor usta. Ya kesin aynalı bu. Şuna bak usta. Tamam mı? Ama iyiymiş lan. O nasıl babuş?
Aynı.
Hemen salımlara devam ediyoruz. Seri salımlar. Seri çekişler. Dur oğlum yapma. Evet. Yine her zamanki gibi salıyoruz. Serkan.
Yapıştırdı. O neydi ya? Yoruldum ya. 100 metre depar at, gel balığı çek. Öyle mi Serkan?
<laughs> Peş peşe. Ağzıma girdi. Balıklar durmuyordu. Nerede bizim lan şey? Şuradan almaya çalışalım. Balık saplandı. Heh.
Biz demiştik.
Devam. İki kere vurdu alamadı ama üçüncü de aldı.
Demek ki sert vuruş donaydı.
Sloganımız neydi dövmeli dayı?
Alırım dediysem alırım.
Alırım dediysem alırım.
Alırım.
Serkan suyu çek.
Suyu çek suyu, balığın geliş noktası var.
Aynen. Biraz bak, biraz bak. Aynalı mı?
Değil herhalde. Şöyle yanına getireceğim. Oradan alalım.
Ya balıklar bayağı kısmen usta ya. Bastığımız mısırlar yarıyor.
Balık, şu balık kalama yaptı ya.
Bastığımız mısırlar işe yarıyor. Dur usta ben şuradan alayım, ben onu alayım bırak.
Şöyle dal var oradan.
Bıraksın mı? Şey biliyor musun hani bir şey de attım ya sana.
He.
Oo onlar o da ona da o deminki de onaymış.
Aynen.
Yani seviniyorum biliyor musun?
Güzel oluyor, güzel oluyor. <laughs> Evet.
Çift dikiş. <laughs> Çıkaracak baba yiğit varsa gelsin çıkarsın yani.
Evet çıktı.
<laughs> Mustafa.
Kolay o iş.
Güzel, hoşuma gitti biliyor musun? Evet, yakışıklı.
Oğlum.
Yakışıklı.
Al gitsin.
Salıyoruz.
Ferhat Usta.
Efendim.
Bir öpücük versene ya.
Biz artık salıyoruz.
Ama terse. <laughs>
Güle güle.
Oo lan daha birini çekmedik. Yeni attık oltamızı.
Evet.
Yenisi geldi. Boşluğunu almadım attığım oltanın bak. Attığım oltanın boşluğunu almadan öbürüne geldi.
Gayet güzel, gayet güzel.
Hemen gösterelim usta. Biz de
Güzele benziyor, ağır geziyor.
Yok. Biraz önceki gibi diye tahmin ediyorum.
Ağır gezişi.
Aklım gitti aklım. Ne yapıyorsun?
Dur ben çektim. Kurbağa da onu karşılıyor suda.
Yapma lan, yapma lan. Şu misinaya dolan da.
Şöyle gel abi, şöyle gel. Kamışı şöyle indir. Aşağı indir kamışı ha.
Havaya bilerek kaldırıyorum ya. Heh, tamam tamam.
Tamam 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 tamam. Bir şey yok. Sıkıntı yok ha, o araya sok.
Küçüksün zaten, gel bakayım şuraya. Aynalı aynalı.
Aynalı mı? Aynalı aynalı.
Yanlış bir, evet. O yüzden bu kadar kastırıyor zaten şerefsiz.
Dur çekme, tamam fazla çekme. Dur oğlum. Aşkım dur.
<laughs> Çok güzel, çok tatlı.
Emre Usta bir rakam verebilir misin?
Söyleyeceğim ben o. Bak, bu kadar güzel verimli geçmesinin sırrını da söyleyeceğim. Sebebini de söyleyeceğim. Tahminlerim tuttu yani. Aldık bir tek daha. Vallahi oturamıyoruz. Bir 5 dakika oturalım diyoruz, yok. Balıklar bırakmadı bizi. Şu bir saatte aldığımız aksiyonu belki millet bir günde alamıyor. Olur. Lan. Hadi bir daha. Aldı. Aldı aldı. Serkan gel. Serkan gel. Dediğim gibi balık. Of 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 of. Manyağa bak, manyağa manyağa bak.
Abi balıkta mantar var.
Getir bakalım bir. Oğlum bu aldı gidiyor lan.
He?
Aldı gidiyor.
Değil mi?
Vallahi. <laughs> Bak bak.
Oo! Geliyor bekle. Mantarlı balığıyla geliyor.
Gel bakalım bir ne mantar lan. Balık da burada yoktu ya.
Mantarı var bu balık.
Bu iyi balık. Bu güzel balık.
Acele etme. Aman canını yerim. Yapayım hemen geliyor. Sakin. Şampiyon.
Abi şu balığı bir al da git oraya ya. Balıkta bir sıkıntı var. Baksana kuyruk var.
Of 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 of. Serkan şöyle yanına çeksene kardeşim. Bu kadar direndiğine göre aynalı da olabilir.
Aa.
Çok psikopat ve tatlı bir şey. Bak bak. Yorulmuyor ya. Ama yoracağım. Hiç acelem yok.
Güzel mi?
Güzel güzel bu.
Dur geliyorum abi. Serkan. Serkan.
Hı.
Usta balığa bak. Balıkta acayip şeyler var lan.
Güzelmiş o da.
Kuyruk yok.
Of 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 of. <laughs> Lan bu manyak ne yapıyor?
Şunu şöyle koyayım da bir onu inceleyecek. Nasıl o ya?
Çok güzel.
Ne diyorsun sen?
Vallahi.
Acele etme dur. Şeyle geliyor.
Ben acele etmiyorum. Sen kepçeyi al da gel. Serkan şuradan ayna yaptıracağız kardeşim.
Hiç acele etme usta.
Çok girme, çok girme. Şapırdatma. Şapırdatma, bekle, gelecek o.
Güneşten göremiyorum dur. Şöyle geçeyim mi? Kendimi ayarlayayım mı?
Buraya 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 geldi. Ya bu yorulmuyor ya.
Acele etme. Acele etme.
Acelem yok benim. Sen rahat ol.
Geçsin.
Sen bekle.
Bir tur daha geçsin. Gerek. Şuraya getirirsen bak şuraya gelirsen.
Dur dur şuradan.
Çok güzel çıkar buradan. Göremedim ki hayvanı.
Dur şimdi göreceğim.
Asılma. Hiç asılma.
Asılmıyorum kardeşim. Dur.
Aynen.
Sakin.
Bir dakika sonra çıkar.
Sana geldi o, sana geldi. Serkan Ferhat sana geldi.
Geldi mi?
Bekle bekle, sen gitme, sen gitme, o sana gelecek zaten.
Nerede ki abi göremiyorum. Güneş şöyle bir vuruyor ki gözüme. Suda yansıtıyor.
Gördün mü dalgalanmayı?
Gördüm gördüm de. Kuyruğunu gördüm. Aha burada. Burada usta burada.
Oğlum bu nasıl bir psikopat manyak lan?
Deli misin? Nesin? Neredesin? Heh, aldım aldım aldım.
Tamam. Hey yavrum hey.
Göremiyorum ki göremiyorum. Güneş gözüme suya vuruyor. Orada da gözüme.
<laughs> Hey yavrum hey.
<laughs> Kör bir şekilde aldım. Oo.
Getir şuraya gel de.
<laughs>
Dur Serkan dikkat et misine.
Bir dakika.
Ayaklarım ıssız oldu ya yine.
Buradan gel, buradan buradan. Ferhat, Ferhat bu tarafından gel.
Nereden? Buradan mı?
Aynen.
Of. Ulan ne yordu ya? Ulan biz balığı yoralım derken balık bizi yordu. Pardon kardeş.
Evet, sular dökülüyor.
O da ağlıyordu. Nerede bir birader, bir bakalım bir balığımızın güzelliğine. Of of of, şu kuyruğu kurtar dayı. Arkadaşlar gayet güzel. Lan oğlum bunun da kuyrukta bir şey var baksana. Gel bakayım bak yakından çek gel.
Bak. Şu balığı bir yıkayayım. Bak.
Oğlum çok güzel ama ya.
Balığın kuyruğu yok. Bak. Ağır izlere bak. Ağ izi mi, mantar mı bunlar?
Mantara benziyor ya. Baksana bu tarafında da var. Kuyrukta da var. Ama bu zede görmüş.
Ya bu hayvan çok usta, şu hayvana bak, ne olmuş buraya bunun?
Kuyruk sıkıntı ya. Vallahi bilmiyorum.
Ha, normal bir şey yemiş bunu.
Ne yapıyor lan? Horluyor oğlum bu.
O güzel. Bu gayet güzel. Bu da güzel. Bunları salıyoruz. Bu hayvanın yaşamaya ihtiyacı var. Yaralı.
Güzel.
Akşam salak mı onu?
Salalım şimdi.
Akşam salalım onu.
Yok yok. Livara koymaya gerek yok bunu. Gel Serkan yanına. Şuradan çek. Bize bu tadı yaşattığın için teşekkür ederim. Haydi görüşürüz.
Serkan. Bunu da iade ediyoruz. O tarafa haydi bak.
Yaptım.
Öbür ayaklar.
Tam koltuğa oturdum. Yeniden geldi. Aynı olta.
Sen ne yapıyorsun?
Balıklar çıldırdı lan.
Çoraplarımı sıkmadım daha. Büyük olursa ne olacak?
Haydır Allah.
Unutmayın dediğim.
Atla üstünden.
Eğer bana bir balık vurursan koşamam derim. Ayakkabıdan çıkar.
Neyse şunu bir daha çekeceğiz artık.
Yere inmek var mı?
Dur bakacağım bir.
Küçük.
La öbürünün misinayı da getir.
Hoppa. Tamamdır.
Ne diyorsun sen? Hadi bakayım.
Oğlum nereye gitmiş lan böyle? Küçük ama.
Küçük ya. Buranın küçük balıkları spastik. <laughs> Büyüklerden daha şey. Evet. Karşıdan da bir balık sesi. Dövmeli balıkçı. Yine iş başında. Sudak mı la o?
Büyük değil de baksana, bunun da şurasını göstereceğim bak. Alt tarafını görüyor musun?
Anam hayvana. Çeksene alt tarafını falan. Anam, ula bu hayvanlarda ne var böyle ya?
Çözemedim mevzuyu da.
Şey neyi dalıyor desem? Altına nasıl dalsın?
Öbür taraf, öbür taraf, öbür taraf, öbür taraf.
Salınan kaçıncı balık?
Hiçbir fikrim yok.
Bir 10 oldu diyelim mi?
Fazla.
Fazlası oldu da yani 10 oldu diyelim. Fazlası var. Kaçanlar, göçenler sayılmıyor.
İyi yatırdı.
İyi mi Ferhat?
Normal, o kadar şeyi yok. Ama güzel kalkıyor. İyi. Mücadelesi yeter.
Aynalı olabilir ya bu kadar basışa.
Oo. Oo.
Oha la la la. Yetiş yetiş. Kamerayı al gel. Uf. Kamışın ucunu ne biçim yatırdı ya.
Alındı.
Tamam. Al bakalım. Kaçırmadıysak. Çok fena yatırdı ya. Ya oğlum hayvan mısın nesin ya? Lan bir daha geldi oraya. <laughs> Oğlum bu da iyi bu.
Güzeldi.
Vallahi güzel.
Yol bak.
Ulan küçük bu ya. Bu nasıl bu kadar bastı ya? Şuna bak. Yürü onu çek.
Bak. Balıklar çırpınmış olmalı.
Oğlum bu balık niye mor lan? Bak bak çeksene. Kafa kısmına bak. Anam. Niye morarmış lan bu balık? Mor sazan. Ya tahminimce buraya bir hastalık bulaştırmışlar yani.
Evet. Lan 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 lan.
Lan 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 dur.
Serkan Serkan Serkan.
Tut şunu tut şunu tut şunu. Tut şunu tut. Dur usta dur. O yeni attığım benim ha. Yo pardon şu. Sen onu al. Anam anam öbürü.
Oğlum üçüne birden vuruyor lan.
Şu da videoları çek.
Gel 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 kamerayı al gel.
Böyle bir şey var mı? Üçü birden.
3 oltaya aynı anda vurdu.
Serkan sen de üçüncüye geç. Ama kameradasın değil mi? Ne oluyor lan usta? <laughs>
Bu büyük değil.
Bu da büyük değil. Ama bu neydi böyle ben anlamadım. Üçü birden.
<laughs> Üçünü aynı anda.
Üçü birden. Peş peşe. Balıklar. Kollarımız ağrıyor artık. Yeter. Artık yeter. Şuna bak şu küçüklüğe bak. Kuşa bak ya. Ufak.
Ufak ufak.
Ama devam.
Serkan. Saliminko. Ulan batıyor. Anam her yer batıyor. Allah'ım affet. Tamam o iş.
Ben de saldım. Çünkü ufaktı. Bayağı bir ufaktı.
Üçüncüyü almadı. Üçünü aynı anda vurdu, ikisini aldık.
Ama onu da güzel çekti.
Aynen. Arkadaşlar tam kahvaltı yaptığımız esnada uzaktaki bir oltaya balığımız vurdu. Serkan sağ olsun aldı geldi. Şimdi de salımını yapacak.
Tabii ki. Büyük bir zevkle. Ben biliyorum ki ileride 10 kilo olur. 16 olursa çok sevinirim. Hadi yavrum. Oo, canları yanına gitti.
İyi, hadi biz kahvaltıya devam edelim.
Başlattım.
Yeni yemledik, yeni yeni.
Evet.
Şöyle bir ağzını kontrol edelim. Tarafa gel. Suyun üstünde harika. Şuradan gel o zaman. Ona bulaşacağım. Ona bulaşmadan şu aradan gel. Minareden üstüne gel. Dur, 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 dur. Hadi git, git hadi git. Beni yorma lütfen. Hasta mı? Dur, bakayım dur.
Hadi git. Dur. Geldi bir tane daha. Küçük gibi duruyor Ferhat.
Vallahi her küçük dediğimizde çıkıyor. <laughs> 3-5 kilosa. Bundan sonra hiçbir şeye yorum yapmıyorum. Ufak diyor büyük çıkıyor, büyük diyor ufak çıkıyor.
Bu ufak gibi de.
Gibi de.
Hala çıldırmadı. <laughs>
<laughs> Bunlarda bir nos var biliyorsun işte.
Oo baba. <laughs> Kamışı düşürüyor.
Ah başladın. Nosa başladı bak şimdi. <laughs>
Hadi yer artık. Bu bence küçük çünkü aynı düzlemde geliyor. Çok sağa sola gitmiyor. Ama lan.
Aşağı sarımı çok hızlı sarı kaldır abi. Tabana batıyor çünkü o boşluğun içinde tabana batıyor.
Yok yok bak.
O balık iyiye de benziyor bilmiyorum. Kamışın bayağı bir zorlanıyor şu anda.
Yok baksana ya.
Niye öyle yapıyor? Ana!
Heh, Misina'nın birini tuttu getirdi, hangisiyse. Hangisi lan bu misina? Ya şunu kurtar hele. Kalk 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 kalk. Şunu misinayı kurtar hele sana zahmet. Ver kamerayı bana ver.
O hangisini çekti lan?
Bakarız şimdi anlarız.
Nasıl beceriyor bunu?
Anlaşıldı hangisini çekti, tamam.
Tekli kalmış güzel. Daya.
At. Tamam.
Çadır.
Evet, evet aldı galiba. Boşalttı. Şimdi attığım ve boşluğunu aldığım olta. Kurtuldu mu ya? Vallahi kurtulmuş.
Dayı.
Boşluğunu şimdi al. Ha, bu arada balık geldi.
Baksana.
Kan oğlum o. <laughs> Alsana oğlum kan.
Oh!
<laughs> Manyak. <laughs> Sal sal.
Salıyorum. Salalım.
Sal. Bugün balıklara hem tutmalara hem salmalara doyamıyoruz. Harika.
Anam ne güzel gidiyor.
Ulan şu çok güzel vurmuştu ya. Neyse.